Merhabalar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videonun konusu bir paradoks üzerine olacak. Omnipotence paradoksu, yani her şeye gücü yeten demek anlamına geliyor ve bu ne için kullanılıyor? Her şeye gücü yeten tabii ki Tanrı için kullanılıyor. Şöyle bir paradoks oluşturuyorlar. Her şeye gücü yeten bir varlık kaldıramayacağı bir taşı yaratabilir. Eğer her şeye gücü yetiyor ise bu taşı yaratabilmesi gerekir. Ama aynı zamanda her şeye gücü yettiği halde ve böyle bir taşı yarattıysa onu kaldıramama durumundan kaynaklı nasıl oluyor da her şeye gücü yetmiş oluyor. O zaman gücü yetmemiş olur şeklinde bir paradoks oluşturuluyor. Şimdi aslında bu paradoksun cevabı basit. Yani mantıksız bir soruya mantıklı cevap bekliyor olmak da bir mantıksızlıktır. Ancak bu soruyu ileriye süren, ki buradaki amaçladıkları şey tabii ki bir tanrının aslında olamayacağı ya da varsa da burada bir paradoks durumu oluşturaraktan ve oradan da sonuç olarak aslında bir tanrının olamayacağına doğru yol almaya çalışan maalesef köşe kafalı arkadaşlar oluyor. Çünkü bu köşe kafalı <laughs> arkadaşlar bu durumu bir türlü anlayamıyorlar. Normalde aslında bunun cevabı çok basittir. Sen nasıl ki üçgen bir kare yapamıyorsan bu da mümkün olan bir şey değildir. Ancak bu cevap bu arkadaşları tatmin etmiyor. Tabii olabilir, tatmin etmeyebilir. Normalde dediğim gibi bu mantıksız bir soru olduğu için bunlara mantıklı cevap vermek aslında normal değil. Ancak daha bunu bilerek yapmayan ve bu durumda da kafası karışan, henüz bunu tam olarak çözememiş kişiler olduğu için bu tarzda cevap verme gereği duymamın sebebi bu. Yani benim buradaki pozisyonum şu, soru zaten mantıksız, mantıksız olduğu için mantıklı cevap vermek de mantıksız olduğundan kaynaklı gereksiz görüyorum. Ama aslında bu söylenen bunun için yeterli midir diye bakıldığında tamam, yeterli bir pozisyon gibi gözüküyor ama bazıları için yeterli olmuyor. Hatta şöyle bir şey daha duymuştum, bu da çok aslında şey değil, mantıklı olan bir cevap değil diyebilirim. Ya da yeterli bir cevap değil diyelim. Çünkü mantıksız olan bir soruya mantıklı bile verilen bir cevap aslında zaten mantıklı gibi gözükmeyebilir. Bir tanesi de şöyleydi mesela, bunu ben çok savunduğum olan bir şey değil, sadece söylüyorum. İşte Tanrı hem kaldıramayacağı bir taşı yaratabilir hem de aynı zamanda o taşı kaldırabilir. Ya da yaratırken o gücü gösterir, daha sonradan da kaldırabileceği şekildeyken hale gelir ve o şekilde tekrar yapar. Yani biraz çok anlamsız bir <laughs> cevap oldu. Büyük ihtimal bu arkadaşlar, yani kastettiğim köşe kafalı arkadaşlar normal bir şekilde tatmin olması gereken cevaptan tatmin olmayınca diğer insanlar da böyle şeyler oluşturmaya çalışıyor demek ki. Öyle bir şekilde çıkmıştır diye düşünüyorum bu. Şimdi öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. Her şeye gücü yeten diye kastettiğimiz şey ne? Tanrı. Peki bu Tanrı her şeye gücü yetiyorsa her şeyi de yaratan o değil mi? Evet o. Zaten temel iddiamız Tanrı için bakıldığında zaten her şeyi yaratan o diyoruz. Peki her şeyi yaratan Tanrı paradoksu da yaratmış olmuyor mu? Şimdi bunu bir düşünmeniz gerekiyor. Her şeyi yarattığını iddia ettiğimiz ve her şeye gücü yettiğini söylediğimiz bir Tanrı paradoksu da yaratmış oluyor. Dolayısıyla şimdi burada zihninizde bir şey uyanmış oluyor mu sizin? Aslında uyanması lazım. Uyanmadıysa devam edelim. Uyananlar buradan ayrılabilir. Uyanmayanlar için <laughs> devam ediyorum. Şöyle bir durum daha var. Şimdi zaten bu bahsettiğimiz şey, peki Tanrı mantıklı olmak zorunda mıdır? Tabii ki hayır. Tanrı mantıklı olmak zorunda değildir. Çünkü Tanrı'yı sen mantıksal çıkarımlarda bulunduğun gibi, yani o mantık kurallarının içerisine hapsettiğin zaman Tanrı'yı da sınırlandırmış olursun. Peki sınırlandırılmış olan bir varlığa biz Tanrı diyebilir miyiz? Tabii ki hayır diyemeyiz. Dolayısıyla Tanrı mantıklı olmak zorunda değildir. Niye zorunda değildir? Çünkü mantık dediğimiz şey bizim için geçerli ve bu evrenin içerisi için geçerlidir. Tanrı mantıklı olma durumunu tıpkı paradoksu yarattığı gibi bu evrenin içerisindeki varlık içerisinde biz insanlar için yaratılmış bir şeydir. Dolayısıyla bunun dışında kalan, evrenin dışında kalan bir varlık için bizim için geçerli olan şeylerin onun için de geçerli olması gerektiğini düşünüyor olmamız açıkçası saçmalık olur. Aynı bu nedensellik durumu geçerlidir. İşte bu bazı arkadaşların zihnine takılan her şeyin bir nedeni varsa o zaman Tanrı'yı yaratanın da Tanrı'nın varlığının da bir nedeni olması gerekir. Orada da bu zincirleme devam etmesi gerekir düşüncesinden hareketle oraya da bunu uygulamaya çalışıyorlar. Oysa bu evren için gereklidir. Bu evrenin dışında aşkın boyutta olan bir Tanrı için olan bir durum değildir. Tıpkı buradaki mantık durumu içinde olan gibi. Yani evrenin içerisindeki varlık için geçerli olan mantıksal tutarlılıkların hali burası için geçerlidir. Tıpkı bizim ulaşamadığımız, bizim zihnimizin sınırlı kaldığı, dil yeteneğimizin sınırlı kaldığı yerde de bir paradoksun içerisine düşüyor olmak da bununla ilgilidir. Aynı zamanda taş, kaldırmak, güç gibi kavramlar da bize ait kavramlardır. Tanrı için bir taş ya da onu kaldırmak ne gibi bir anlam ifade eder? Biz bunu bilemeyiz. Bunlar bize ait kavramlardır ve o paradoks da bize aittir. Bizim dil ve zihin dünyamızın, yani aklımızın sınırlarıyla alakalı olan şeylerdir. Dolayısıyla bunlar Tanrı için geçerli durumlar değildir. Bunları Tanrı üzerinden düşünmeye çalışmak ciddi anlamda hata olmuş olur. Hatta şöyle söyleyelim, ciddi anlamda mantıksızlık olmuş olur. Bu mantıksızlık olan durumlar için benim tanımladığım bir yapı var. Mesela üçgen kare yapılamama durumu gibi olan haller, yani aslında bizim mantıksız olarak gördüğümüz ve varlık üzerinde de mümkün olmayan durumlar bizim için bir hiçlik durumudur. Yokluk demiyorum, dikkat edin, hiçlik durumudur. Aslında hiçliği burada kullanabiliriz çünkü üçgen bir kare yapma gibi bir şeyin yokluk hali olmaz. Bu hiçlik halidir. Çünkü mantıksal olarak var olabilecek bir şey değildir. Dolayısıyla hiçliği aslında burada kullanabiliriz diye düşünüyorum. Yani mantıki olarak mümkün olmayan her şey bizim için bir hiçlik durumudur. Peki Tanrı için bir hiçlik durumundan bahsetmemiz mümkün müdür? Hayır, değildir. Çünkü bu Tanrı'dır. Sınırlandırabileceğim bir durum olmaz. Tanrı'nın sınırlandırılması diye kastedebileceğimiz şey onun kendi bu evren için koyduğu kurallar için geçerlidir. Bu da zaten kendi kendine kendisi koyuyor. Bize koyduğu kurallar gibi. Çünkü evrenin dışında aşkın olarak bu evreni yarattığını düşündüğümüz için bu evrenin içerisindeki tutarlılıklar için, yani doğa yasaları dediğimiz yapılar için bu evrene ait olan kuralları koyuyor. Bu kurallar çerçevesinde bunlar işleyebiliyor. Bunlar Tanrı'yı bağlayacak şeyler değildir. Tıpkı az önce söylediğim gibi mantık bizim için geçerlidir. Tanrı için geçerli olan bir şey değildir. Tanrı mantıklı olmak zorunda değildir. Bu evrene müdahale ederken, bu evrenin içerisinde bir şeyler yaparken evet burada tartışılabilir. Tanrı mantıklı olmak zorundadır. İşte burada da doğa yasalarını bükebilme yeteneğinden kaynaklı genel itibariyle kutsal metinlerde anlatılan işte mucize diye kullanılan şeyler aslında bu gibi yapılardır. Yani buradaki o mantıksal tutarlılıktaki ve doğa yasalarını bükebilme yeteneğine sahip oluyor olmalı.
Zaten buradan bile bir çıkarım yapabilirsiniz. Doğa yasalarını bükebilecek bir konumda olan bir tanrının mantıksal süreçlere uyma zorunluluğu diye bir şey olmasını düşünmek mümkün değil açıkçası. Dolayısıyla bunlar bizim evrenimiz için geçerli olan şeylerdir. Bunların hiçbirisi Tanrı'yı bağlamaz. Bu evrenin içerisinde geçerli olması için nasıl mantık ve mantık kuralları gibi veya doğa yasaları gibi şeyleri yaratmışsa Tanrı, paradoks durumunu da o yaratmıştır. Dolayısıyla bunların hiçbirisi Tanrı'yı bağlayacak şeyler değildir. Ha, bu Tanrı'nın yapısı nedir? Bu Tanrı nasıl bunları yapabilir, yapamaz gibi sorulara cevap vermek için bunları daha fazla sorgulamak gerekir. Ama bu dediğim gibi zaten temel itibariyle mantıksız bir soru. Mantıksız bir soruya mantıklı cevap bekliyor olmak zaten mantıksızlıktır. Ama kafası karışan arkadaşlara ben bu şekilde açıklama yapmaya çalışayım. Ha, bunun dışında da farklı bir cevap vermenin anlamı yok. Niye yok? Çünkü bunlar bizim sınırlarımızla alakalı olan şeyler, bize ait olan şeyleri Tanrı'ya yüklemeye çalışma pozisyonudur. Zaten bu pozisyon hatalı bir pozisyondur. Dolayısıyla buna girişilmemesi gerekir. Bunlar bizim mantıksal süreçlerimizdir. Mesela şöyle bir şey daha düşünelim. Yani bunu aynı bizdeki gibi bu arkadaşlar, dediğim gibi bu arkadaşlar maalesef biraz köşe kafalı olduğu için bu durumları pek kavrayamıyorlar. Aynı buradaki olduğu duruma ben size daha real bir şekilde bir örnek daha göstereyim bunun imkansızlığına dair. Şimdi elimizde bir tane bardak var ve ben bu bardağın içerisinin tamamen dolu olduğunu söylüyorum. Aynı zamanda bu bardağın içerisinin de tamamen boş olduğunu söylüyorum. Dikkat edin, aynı zamanda ve aynı an için söylüyorum. Bu mümkün olan bir şey midir? Tıpkı üçgen bir karenin olmayacağı gibi buradaki bardağın içerisinde gözlem yoluyla da görebileceğim bir tutumdaki halde ben bunun aynı zamanda hem içinin dolu olduğunu hem de içinin boş olduğunu söylersem ne yapmış olurum? Saçmalamış olurum, değil mi? Bak, bir paradoks oluşturuyorum. Demek ki senin yaptığın şey de aslında böyle. Peki bu sorduğumuz bardağın içerisindeki durumla alakalı pozisyon Tanrı yapabilir mi diye düşündüğümüz zaman Tanrı olduğu için yapabilmesi gerekir, değil mi? Yapabilmesi gerekir diye düşündüğümüzde bunu nasıl yapar? Çünkü kuralları ona göre koyar. Kuralları ona göre koyduğu zaman onun yapamayacağı bir pozisyon artık ortaya çıkmaz. Ama bu bizim şu an evrenimiz için geçerli midir? Hayır, değildir. Çünkü bu evrenin kurallarını zaten belirlemiş. Bunu belirlediği gibi paradoksu da yaratmış. Bunu yarattığı gibi senin mantığını da yaratmış ve mantığının ne kadar kullanabileceğin potansiyelini de zaten daha önceden belirlemiş. Bunları belirlediğinden kaynaklı sen bu paradoksun içerisine düşüyorsun. Ha, başka bir evrenin içerisinde bu tarzda kurallar koyup da bunların oluşup oluşamayacağına dair yapılar oluşturduğunda orada bunlar geçerli olmuş olur. Ben size daha zor bir soru sorayım. Daha sonra da bununla alakalı cevabı vereceğim videoyu yayınlayacağım. Bunun üzerine düşünmek yerine Tanrı kendisi gibi bir Tanrı yaratabilir mi? Bak, bu daha mantıklı bir sorudur. En azından buradaki yapının içerisinde kalmamış oluyorsunuz. Yani evrenin içerisinde sınırlı olan bizim kurallarımıza Tanrı'yı hapsetmeye çalışmış olmuyorsunuz. Tanrı'nın yanında, yani aşkın boyutta kendisi gibi bir varlığı yaratıp yaratamayacağını soruyorsunuz. Bu en azından şimdikine, yani bu oluşturulan paradoksla daha zor. En azından buranın içerisinde benim verdiğim cevapla karşılık bulamayacak bir yapıda olmuş oluyor. Şimdi bu soruyu sormuş olayım. Siz bu soruyu istiyorsanız burada bu videonun yorumuna atabilirsiniz cevaplarınızı. Ben bu soruyu başka bir videonun içerisinde cevaplayıp onu da yayınlayacağım. Oradan da bu sorunun cevabına, en azından benim bununla alakalı ne düşündüğüme ulaşmış olursunuz.
Bu videoyu da burada bitireyim. Bitirmeden önce son birkaç şey daha söyleyeyim. Bu arkadaşlar bu tarzda paradoksların içerisine girip zihninizi boşuna bulandırmayın. Bundan çıkmak zaten kolaydır. Sadece sorgulamayı öğrenin. Bu mantıksız bir soru sorup mantıklı cevap bekleyen arkadaşlarla da çok fazla muhatap olmayın. Çünkü bu arkadaşların genel itibariyle amaçları bir şeyleri anlamak değil. Bu arkadaşlar zaten kendi ideolojik tutumlarını doğrulamaya çalışmak için bütün mantıksızlıkları, bütün saçmalıkları benimseyebilecek pozisyonda olan kişilerdir. Dolayısıyla bu insanlardan bu konuda düşünsel bir dürüstlük beklemeniz açıkçası hata olur. Bu konudaki düşüncelerinizi yazarsanız memnun olurum. Yorum atarsanız ve kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve paylaşırsanız mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.